Sen biraz dışarıda bekle.
Olur.
Olamaz hanımefendi. Bu yaşta bir adamı okula alamayız.
Siz boyuna bakmayın Ahmet Bey, daha çocuk sayılır.
Maksat birkaç ay burada kalsın.
Nasıl kalır efendim? Bir müfettiş gelirse ne cevap veririz?
Misafir dersiniz. Hatta hademe, katipliğe de gösterebilirsiniz.
Bizi kırmayın müdür bey.
Ücreti neyse fazlasıyla veririz.
Nereye gidiyoruz?
Sınıfa.
Hangisi?
Aha dipteki.
Sağ ol.
Sen...
Cevap. Tamam! Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
Sağ ol!
Hepimiz sağ olalım. Daha iyisiniz inşallah hoca hanım.
Teşekkür ederim efendim. Müzakere yapıyorduk da efendim. Devam edelim mi?
Edin, rica ederim.
Buyurun oturun.
Aman efendim, siz buyurun.
Estağfurullah, siz buyurun.
Peki, oturayım.
Çocuklara bir şey sormak ister miydiniz?
Ben mi? Ne sorayım? Bilmece sorayım mı?
Hı? Sorun efendim.
Başı ü, sonu züm, üzüm. Bağda yetişir, nedir?
Üzüm!
Aferin. Çok akıllı çocuklar hoca hanım. Bir tane daha sorayım mı? Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca, sabun. Nedir? Sabun! Aferin. Oo müdür bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Ne oluyor burada?
Müfettiş bey çocuklara bilmece soruyorlar.
Hemen de biliyorlar. <laughs>
Ne münasebe, sen öğrencisin, geç yerine.
Olur.
Susun! Derse devam edin hocam.
Peki efendim.
Amma işlettin bize ha!
Öyle mi? <laughs>
Adın ne senin?
Apti.
Çocuklar!
Amca sen kaç yaşındasın? Boyun kaç senin? Kulak yerde mi büyüdün sen?
Yeni müfettiş olsana!
Babanı niye getirmedin amca?
Kazara oldu, özür dilerim.
Zarar yok oğlum.
Hiçbir insan görmediniz mi? Hadi dağılın! Dağılın diyorum size!
Acıdı mı?
Niye benimle alay ediyorlar?
Sen onlara bakma. Hepsi anasının gözüdür ama iyi çocuklardır.
Birbirinizin suratına yoğurt atmak ne demekmiş anlayın bakalım!
İyi bok yedin, bak senin yüzünden cezaya kaldık.
Konuşma!
Hoppa!
Oğlum Apti!
Kızmayın hocam, öbür sefere inşallah! Siz bana güvenin canım.
Aslan abi biz sana güveniyoruz.
Çok gol atacağız, çok!
Ben de merak ediyorum.
Bir üçgenin yüksekliklerinin aynı noktada kesişirler. Bu ne demektir ya?
Buyurun.
Mersi. Bana kalırsa hiç durmadan nişan yapalım. Nikahtan sonra balayımızı da Avrupa'da geçiririz.
Hep beraber mi?
Tabii. Hepinizi davet ediyorum.
Oh ne iyi!
Avrupa'nın şarapları çok iyidir.
<laughs> Gitmişken hanımlar bol bol alışveriş ederler.
Çok naziksiniz damat bey.
Çok da cömert.
Ne dersin yavrum, şu günlerde nişanı yapıverelim mi?
Alo? Serpil sana. Buyurun.
Benim, hocan Apti. Beni tanımıyor ya. Apti, Apti! Hı, müdürün odasındayım. Yok canım, korkacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar nöbet tutuyorlar. He. Ne mi istedin? Seni. İçim yanıyor kız. He. Benim burada çok canım sıkılıyor. Seni çok özledim. Dayanamıyorum. Kaçıp geleyim. Olur mu?
Olmaz! Katiyen olmaz! Daha bir süre orada kalman lazım. Üzülme, ben seni yoklamaya gelirim. Peki, yarın. Hoşça kal.
Kim?
Hani bir akrabamız vardı ya... Hastanede yatıyor, canı sıkılmış çıkacağım diyor.
Aman! Aman sakın çıkmasın.
Biz seni yoklarız dedim, yatıştırdım.
Ağır hasta mı?
Çok, yakında yolcu. Canım şimdi biz nişanımızı